Söylemiştim sana ayrılışımız son vedamız olacak diye. Sen inanmamıştın bana. Bak dinlemedin beni. Şimdi neredesin? Yazık oldu seninle geçen o güzel yıllara. Bak sensiz ben ne haldeyim? Aklını kaybetmiş Mecnun misali deli divaneyim. Bilmiyorum sen de beni özlüyor musun? Yoksa bensiz bir başkalarıyla mutlu musun? Sildin mi o güzel yıllarımızı? Hiç mi aklına gelmiyorum? Neden beni arayıp sormuyorsun? Unutma, biz sevdik mi kalbimize, yazarız silgisiz kalem ile. Veda yoktur bizim özümüzde. Aslında veda vardır bizim ama vedalar ölümle son bulur. Çekeriz sevgimizi sinemize. Hani ölüm bile ayıramayacaktı ikimizi. Herkes kıskanacaktı seninle olan o yüce sevgimizi. Bak ben buradayım, seni bekliyorum ama sen çoktan kaybettin, gittin izini. Olsun be gülüm, benim sevgim çok yücedir. Sen olmasan bile kaybolmaz bendeki senin izin. Söylemiştim sana ayrılıp gitme diye. Sen bekle demiştin, benim aşkım çok yücedir, dönerim diye. Bak yıllar oldu dönmedin, saçıma aklar düştü. Öldükten sonra geleceksen hiç ama hiç gelme, istemiyorum artık seni sevgilim. Evet, şiir Muzaffer Şahin Türk, seslendiren Muzaffer Şahin Türk. Sevgi, saygı ile abone olmayı unutmayın dostlar.